yirmi yedi Aralık Salı, bir gün. Özge Güneş. Tarımda sömürü planı hazırlanıyor. Ağustos ayında yeni tarım modeli başlıklı bir haber ortaya çıkmıştı. İlk kez Hürriyet açıklıyor biçiminde duyurulan haberde kaynak olarak Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin A K P yönetimine yaptığı sunumdan bahsediliyordu. Buna göre yeni dönemde üretim planlaması için üretimden önce izin alınacak. Çiftçiye ekim öncesi aynı, hasat sonrası ise fark ödemesi yapılacak. Sözleşmeli üretimin artırılması hedeflenecek ve çay, toprak koruma ve arazi kullanımı, su ve mera kanunu üzerinde çalışmalar hızlandırılacak. Aradan birkaç ay geçti. Ekim'de bu kez Milliyet Gazetesi'nde kurallı, planlı tarım dönemi duyuruldu. Haberde Bakan Kirişçi, planlı tarım ve hayvancılığın köşe taşlarından birini oluşturacak sözleşmeli üretim modelinin ilk örneği sözleşmeli besiciliği başlatmak için gittiği Erzurum'da yeni eylem planını detaylandırıyordu. Bakanın başıboşluk bize bir şey kazandırmadı diyerek anlattığı bu yeni planlı eylem modeli, ihtiyaç ve kaynakları temel alacak, sözleşmeli üretimi artıracak, ulusal ve bölgesel kotaları içerecek, izinlere tabi tutulacak, dijitalleşecek ve benzeri türden adımları içeriyordu. Tarım alanlarını yirmi yılda yüzde on iki nokta üç azaltan A K P iktidarı, bu yeni dönemde iki yıl üst üste ekilmeyen toprağa el koymayı da öneriyordu. Aradan birkaç ay daha geçti. yirmi Aralık'ta bu kez tarım dünyasında tarım kanunu değişiyor. Çiftçi bakanlıktan izin almadan üretim yapamayacak haberi karşımıza çıktı. Tarım Kanunu'nda ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun taslağının son aşamaya geldiğini söyleyen bu haberse, sözleşmeli üretime mecbur bırakılacak çiftçinin ne üreteceğine bakanlığın karar vereceğini, izin almayan çiftçilerin uyarılacağını, izin almadan üretime devam edenlerin desteklerden men edileceğini ve idari para cezası uygulanacağını söylüyordu. A K P'lilerin ilk günden müjde olarak sunduğu bu plana ilişkin bir dizi düzenlemeyi özetlemeye çalıştım. Ancak plan fazlasını içeriyor. Bu kadarı dahi planın ancak sermayedarlar için müjde olabileceğini gösteriyor. Başıboşluğun bir faydası olmadığını vurgulayan Kirişçi'nin neyin, nereye, ne zaman ekileceğine karar veren bir sistemin ortaya konulması gerekiyor vurgusu burada da önemli bir yerde duruyor. Köylülüğün tasfiye edildiği, kırsalın yatırım aracına dönüşerek şirketlere peşkeş çekildiği bir düzlemde ortaya çıkan bu yeni tarım modelinde neyin, nereye, ne zaman ekileceğinde kırdan geçinenlerin söz ve karar hakkı olacak mı? Planda buna dair bir ize rastlanmıyor. Halbuki biliyoruz ki gıda sisteminin bugün itibariyle açlığı derinleştirecek bir noktaya gelmesinde neyin, nereye, ne zaman ekileceği sorusunun yanıtında piyasa ihtiyaçlarının belirlemesi yatıyor.
Bu durumda Tarım ve Orman Bakanlığı'nın eğer bir planlama yapmak istiyorsa yüzünü krizin yaratıcısı piyasalara değil, çiftçilere dönmesi gerektiği ortada. Gıda sisteminin karar vericileri sermayedarlar olarak kaldığı sürece toplumsal ihtiyaçların karşılanamayacağı da. Model bu haliyle kırdan geçilenlerin iradesini görmediği gibi onları işçileştirmeyi hızlandıracak uygulamaları da öne çıkarıyor. Bu bakımdan en önemli maddelerin başında sözleşmeli üretimin zorunlu tutulması geliyor. Tayfun Hoca sözleşmeli üretimi şu şekilde özetliyor. Günümüzde ve çoktandır sözleşmeli tarım neredeyse tamamen şirketler lehine çalışan, çiftçiye hiçbir seçim şansı bırakmayan, ekolojiye düşman endüstriyel tarımı güçlendiren, çiftçiyi adeta köle durumuna indirgeyen bir uygulama olmuştur. Güçlü şirketler sözleşmeye uymayabilmekte, örneğin piyasada fiyatlar düştüğünde domatesi zamanında almayarak çiftçiyi sözleşmenin altında fiyatlarla ürün vermeye zorlamaktadırlar. Üretimin izne tabi tutulması, cezai yaptırımlar, ekilmeyen yerlere el konulması gibi süreçlerin eşlik edeceği bir sözleşmeli üretim zorunluluğunun sömürüyü mutlak kılmaktan başka bir şey amaçlamadığı açık. A K P iktidarının yeni dönemde bugüne kadar olduğu gibi neoliberal tarım politikaları sürdürerek tarımdaki yapısal sorunların derinleştireceğini gösteren bu eylem planına dört koldan itiraz edilmeli.